JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Mage'le efsane şeyler yapacağız. Hızlı level kasma olaylarını göstereceğim. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle elimde görmüş olduğunuz gibi parlayan yaba gibi bir staff var. Şak diye gösteriyorum hemen. Bu şekilde staff'a artı 9 bastık ve element taş bastık. Mavi gözükmesinin sebebi şu taşlardan basmamız. Bu taşlar nereden düşüyor? Kastığımız slotlardan düşüyor arkadaşlar. Eğer ben mesela fire damage bundan bassaydım, kırmızıdan bassaydım arkadaşlar bu kırmızı parlayacaktı. Size staff'a artı basma kısmını göstereceğim ve arkadaşlar nasıl basılıyor, neyle basılıyor onları söyleyeceğim ve bir olay anlatacağım. Arkadaşlar bakın, staff'ı koyduğunuzda şimdi size göstereceğim. Bir artı sınırı yazıyor. O artı sınırın eksi 3 artısına kadar basmanız gerekiyor. Haricinde basarsanız staff'ınız kaybolabilir. Blacksmith'e geldik arkadaşlar. Şunu çıkartıyorum. Bak gösteriyorum. Hemen upgrade item'e bastınız. Bakın bunu koyduğunuz zaman burada diyor ki reinforce up to artı 12. Yani bu silahı sen eksi 3'e kadar garanti kaybolmadan basarsın. Ben bu staff'a bir daha upgrade dediğim zaman artı 10'a geçmezse yanma ihtimali var demektir. Bu moblardan düşüyor arkadaşlar. Elixir burada moblardan düşüyor. Bu şekilde gidiyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlarım hemen bu arada bunun kolay yolda sol tuşa iki kere basarsanız üstünüze takarsınız arkadaşlar. İstediğiniz eşyayı da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela ben şu an 51 level oldum. Şurada güzel bir şeyim vardı. Bu 52'de giyecekmişim bunu. Bunu da 52'de giyeceğim. İki tane itemim var. Onları da gösteririm arkadaşlarım size. Şimdi kıymetli dostlarım, en son 50 orada 45'e 44'e kadar kasıyorduk şu Griffin'lerde falan. Şimdi bugün size Asylum Cave'e gitmeyi göstereceğim ve Asylum Cave'de ne kadar exp kastığımızı göstereceğim. Haricinde şu an %100'lük bir exp toam açık. Bu toa bana level ödüllerinden geldi. 50 level ödüllerinden ve bir tane Sezeran pet var arkadaşlar. Bu pet bir saat boyunca bana %300 exp verecek. Yani şunu kapattığım zaman toplayıcı peti bu veriyor. Haricinde arkadaşlar binek hayvan olarak, binek pet olarak soruyordunuz. Onu da göstereyim. Mount Chest alıp deneyeceğiz arkadaşlar. 1500 cc bir tane Mount Chest alıp denemek istiyorum. İnşallah Human sınıfına çıkan bir pet çıkar arkadaşlar. Bize diyeceğiz. Ve şunu açalım bakalım bu neymiş? Şansımıza ne gelecek? 5 tane Compound Potion geldi arkadaşlar. Güzel. Şimdi kıymetli dostlarım hemen size göstereceğim yere gidiyoruz. Öncelikle Asylum Cave'e nasıl gidersiniz? Arkadaşlar Asylum Pasaport diye bir olay var. Bu B'ye geliyor. Level ödüllerinden veriyor bu. Buna bastığınız zaman cave'in içine girersiniz. Ama bu bittiği zaman bunu sadece CC ile alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan CC ile alıyorsunuz kıymetli dostlarım. Consume Map kısmında gözüküyor. Bakın Tilrigat, Tullan arkadaşlarım. Burada Asylum Pasaport bak 250 CC'ymiş. Buradan alıyorsunuz. Peki CC'niz yoksa ve bunu harcadıysanız ne yapacaksınız? İşte o zaman Tullan'a geliyorsunuz arkadaşlar. Hep beraber bugün gideceğiz. İnşallah güzel bir içerik olur ve ondan önce arkadaşlar ben bir tane artık bunun süresi biteceği için üzerimdeki şeyin süresi bitecek arkadaşlar. Çok az kaldı. CC ile bir tane kıyafet almak istiyorum. Onu hep beraber alalım ve o şekilde gidelim. Şunu kapatalım artık. Zaten 1-2 günü kaldı. Şu oyunun verdiği dress özelliklere bakın arkadaşlar. Bunlar var. Bu da üzerimdeki de gene oyunun verdiğiydi. Bunu da kapatacağım arkadaşlar. Hatta o bitmiş bile olabilir. Şu an bitmiş sanırım. Evet. Üzerimdeki asıl olan bitmiş bile arkadaşlar. Şu şekilde geldim. Ben Human'ım, yani Mage sınıfıyım. Şurada 17'de falan kırmızı bir dress gördüm arkadaşlar. Özellikleri aynı. Sadece tipleri farklı görmüş olduğunuz gibi. 17'de güzel böyle bir kızıl kızıl bir dress görmüştüm. Onu almak istiyorum. 17 miydi? 16 mıydı? Oraya bakacağım arkadaşlar. 15, 14, 13 biraz daha ileride olabilir. 17. İşte bu arkadaşlar. Bakın Mage için 14 günlük bunu alacağım. Bu ne yapıyor mesela? Armor Archer için ve Knight için de var. Arkadaşlar bakın mana, HP her şeyimi arttırıyor. Skill block, drop, exp rate'imi bile arttırıyor. 300 cc 14 günlüğü. Ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde alacağım huzurlarınızda. Hop çak diye aldım. Artık benim bir dress'im var. Hemen bunu kullanmak istiyorum. Şu şekilde kullandım kıymetli arkadaşlar. Bakın kıpkırmızı oldu. Aga be. Efsane oldu yalnız. Neyse evet kıymetli dostlarım, çıldırmadan gidiyoruz. Şimdi Asylum'a nasıl gideceğiz arkadaşlar? Şu şekilde geldik. Buradan Boundary Bridge'e tıklıyoruz ve Boundary Bridge'den tabana kuvvet diyerek yürümeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu potları artık NPC'den Gold'la çok rahat alabiliyoruz. Çünkü 11M Gold'umuz oldu arkadaşlar. 11M Gold'un olmasında oyunun level ödüllerinde bize gold veriyor. 5 tane böyle bir para birim veriyor. Onu sattığı zaman 5 5 5M 5M 10M gold veriyor arkadaşlar. Çok güzel şekilde gidiyor ve yerden de bu şekilde itemlerimizi kasıyoruz. Şimdi bir yandan da size mage için skill'leri göstereceğim. Kıymetli arkadaşlar, çok güzel skill'ler açtık. Bakın expert skill. Bu Vital'le Power Staff'ı fullüyoruz. Şunlara birer tane veriyoruz arkadaşlar. Yolda giderken bunu anlatacağım. Soul Cast, sonra Acid Rain, Earthquake, Whirlpool, Health Weapon ve Blaze Wall'a birer up veriyoruz arkadaşlar. Wind Quake'e de aynı şekilde Mass Snare'ı level 5 yapıyoruz kıymetli arkadaşlar. Bakın bu şekilde gösteriyorum size. Bu şekilde hepsini bir önceki videolardan gösterdiğim size. Pasiflerden mesela Hawk E'miz açıldı arkadaşlar. Şunları da aynı şekilde ben nasıl açtıysam siz de açabilirsiniz. Kombolarımızı açacağız PvP'ler için. Bu şekilde bu skill'leri açmanızı istiyorum. Çünkü birazdan izleyeceksiniz. Beyler skill'ler açıldıktan sonra karakter çok fena oldu. Şu an çok çok daha güzel oldu. Şu şekilde kombi pot'un basayım. Bak gördün mü speed'im nasıl arttı. Bu kombi pot da bana speed veriyor arkadaşlar aynı zamanda %25. Silahımı güçlendirdim ve cave'e girdim. 45'ten 51 level olmam roket gibi oldu arkadaşlar. Şimdi hep beraber roket gibi level alacağız. Daha biz Sereza'dan petimizi açmadık. Bu da %300 X veriyor. Bir saatte level ödülü verdi. Bunu ileride etkinliklerden gene kazanıyor olacağız arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. 30.000 tane Lens Stone verdi. Bakın bu da CC ile alınıyor. 15 tane kombi pot verdi. Bakın bir günlük bonus gold Ve diğer elementlerde drop rate'imizi arttıracak talisman verdi arkadaşlar. Göstereyim size hemen. Bakın talismanla normalde bunları CC ile alıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani oyun size birçok şeyi vermiş oluyor kıymetli arkadaşlarım. Lens'i de normalde CC ile alıyoruz. Şimdi buradan sağ yapacağız. Bakın biz şu Silenium denen cave'e gitmek üzere odaklıyız. Buradan geldik. Dümdüz çıktık. Şu yolu takip ediyoruz. Buradan arkadaşlarım ne yapacağız? Yolumuza bakacağız. Şuradan dolanıp şu içeri girip direktmen Silenium'a gidiyor olacağız. Asylum dediğimiz kısım Silenium diye yazılıyor arkadaşlar. Yani bizim hedefimiz şu cave'in içine girmek. Bu cave'e buradan geldiğiniz zaman böyle değil bu şekilde gitmeniz gerekiyor. Hani Asylum pasaportlarınız biter, ortada kalmayın diye bunu anlatıyorum arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu oyunda Lighting, Potion ve Ice diye 3 tane daha yer var arkadaşlar. Benim levelim biraz daha yüksek olursa oralara gideceğiz. Buralarda Exp eventi yapılıyor. Mesela burada mob spawn'ı normalde oyunda az ya arkadaşlar. Kesiyorsun zor çıkıyor falan. Orada 3 saniyede bir 2 saatliğinde mob spawn'ı artıyor. Yani zibilyon gibi mob çıkıyor. Exp rate'i artıyor ve sen burada gidip Toan açıp yani şununu açıp işte Serezan petini açıp basmaya başladığın zaman arkadaşlar bu şekilde çok daha hızlı level alabiliyorsun. Ve güzel olan bir şey de şu. Bakın oyunda event box droplarının yani mobların üzerindeki kalpli moblardan kestiğim zaman event box çıkıyordu. Bakın bunun birazcık sayısı arttırılmış. Bu bize Toa da veriyor. Bak mesela ne verdi? Mana verdi. Ekstra mana verdi. Lens Stone verdi arkadaşlar. Bir kalana kadar kıracağım. Recovery Potion verdi. Gene Recovery verdi. Toa verecek mi bakalım. Mana verdi. Ekstra mana verdi. Kombinasyon kombi pot verdi. Yani şundan iki tane verdi şu an. Bir tane daha kırdırıyorum. Silver Coin verdi arkadaşlar. Bakın bu BM. Bak gördün bana BM verdi. Gördünüz mü? İşte bunu oyundan kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu size Toa'da yani şu bastığım X scroll'unu da veriyor. CC ile almanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi burada skill'lerin basayım. Burada mesela kıymetli arkadaşlarım 46 level mobları var. Yani siz 40 küsür olduğunuzda 42 olduğunuzda buraya gelip de kasabilirsiniz. Biz buranın ikinci katına çıkacağız. Niye ikinci katına çıkacağız? Çünkü buralar bize hafif geliyor artık. Skill'lerimiz açıldı. Silahımızı çok güzel yap. İşte setimiz güzel parçalar düştükçe takmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi buradan bu şekilde giderek buraya nasıl gideriz onu da göstermiş olalım. Bu arada bunu gösterirken arkadaşlar bakın V harfine bastığınız zaman pet çantanızı. Pet çantanızı bu şekilde kullanmanızı öneriyorum. Niye? Bakın elementleri Gold Nugget'ı, Silver Nugget'ı, bu Anvil'i ve bu elementleri arkadaşlar V'ye koyun. Aynı zamanda Serazan Powder'ı da V'ye koyun arkadaşlar. Bundan 100 tane olduğu zaman size Serazan Pet yapma imkanı sunuluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Niye? Çünkü bunları sürekli I'dan eşya satarken ve kullanacağınız şeyleri de 5'e koyun. Satarken size aman yanlışlıkla şunu sattım bunu sattım olayı olmaması için arkadaşlar. İtemi kilitleseniz bile bazen satılabiliyor. O yüzden dolayı hem de en verimli pet çantasını kullanmak bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı elementleri vesaire buraya koymanızı öneririm. Oyunun hangi yerine giderseniz gidin bu elementlerden ve devamından düşeceği için kafanız rahat olur arkadaşlar. Orada 1-2 dursun.
Stackleri zaten çok. Şimdi ikinci kata geldik. Burada size bir slot göstereceğim ve ben de orada kasmaya gidiyorum. Slotumuz şu arkadaşlar. Biz buraya gideceğiz. Niye bu slotta kasıyoruz? Burada, burada değil, burada değil, burada değil. Çünkü arkadaşlar buranın güzel bir özelliği var. O güzel özelliklerinden biri de şu. Kıymetli arkadaşlar, burada sarı mob çıkmıyor. Yani mesela şu bana vurduğu zaman tekleyebilir. Bunun çıkma ihtimali burada sadece şu koridorda var arkadaşlar. Biz şimdi burada kasacağız. Merdivene geldiğiniz zaman hiçbir mob size adam akıllı vurmuyor. Dinlenmek için merdivene koyabilirsiniz karakteri. Bir burayı keseceğiz, bir burayı keseceğiz arkadaşlar. Böylece iki slotumuz olmuş olacak. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Skill'lere bakar mısın abi? Bak ne kadar serileşti. Karakterin gücüne bakın arkadaşlar ve skill'lerine bakın. Atağına bakın. Gelen XP'e bakın. Bak 88 oldu X. Yardırıyor şu an. Bayağı damage yiyoruz bu arada. Yani dikkatli kesmenizi öneririm. Mage olduğum için kırılganım biraz ama gene hakkını veriyoruz arkadaşlar. XP'm 93 oldu bile arkadaşlar. Bakın iki tane mob keseceğim. Şu an 96-97 oldu XP. Yani bir tanesi 2 XP veriyor şu an bu canavarların bana. Şimdi bunu da kestikten sonra üste çıkacağım hemen. Hop şöyle üste çıktım. Şunu tuttum baba. Yapıştır JokeGame diyorum. Burada tutacağım ve o ara aşağıda doğmuş olacak moblar yavaş yavaş. Çok fazla bu levellerde mage'seniz tutmanızı, fazla mob tutmanızı önermiyorum. Asylum'da her an yamulabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani dikkatli kasmanızı öneririm. Şu an 52 level oldum ve şu kıyafetleri giymek istiyorum artık. Mesela Movement Speed'imi biraz daha arttıracak. Bunu değiştirdim. Hemen Movement Speed'i onu takmış oldum üstüme. Ve burada bir tane rezistans veren şey vardı. Evet, bunu takacağım arkadaşlar. Şu an hem defansım bakın hem de biraz daha ne oldu? Speed'im artmış oldu arkadaşlar. Üzerimden çıkan itemler de buraya gelmiş oldu. Hemen gene düşen itemleri bir yandan da kontrol ediyorum kıymetli arkadaşlar. Bakın böyle bir güzel bir gene bonus XP ve hem de resistans veren bir pantolon düştü. Şu an resistans 9 veriyor mesela. Defans 7 veriyor. Evet, bunu mesela değerlendirilebilir. Üstüne bakalım şöyle güzel eşyalar, stafflar falan var mı? Bundan daha güçlü staff da olabilir arkadaşlar. Her zaman bir yandan da kontrol edeceğiz kıymetli arkadaşlar. Etmemiz gerekiyor yani. Çünkü daha güzel item düşebiliyor. Şöyle hemen skill'lerimi, buff'larımı yenileyim. Yapıştır JokeGame diyorum. Nasıl kasıyor ama? Şu an 52 level oldum ve videoda 53'e kadar devam edeceğim arkadaşlar. Nasıl hızlı kasıldığını görün. Mesela bu taşları da koyabilirsiniz. 3 level taş, 3 ve 4 level taşlar değerli arkadaşlar. Buraya koydum. Bu artık oyunun neresine gidersen git biriktikçe senin oraya gelecek. Şöyle mage pantolon olması lazım. Evet, bizimki daha güzel. Devam ediyoruz. Deflection'ım bitmiş olabilir. Şöyle bakalım buff'larıma. 24 oldu bile kıymetli arkadaşlar XP'm ve kasmaya devam edeceğim. Şöyle 2'ye aldım baba. Yapıştır JokeGame diyorum ve aşağı iniyorum. Şimdi burayla işim bitti mesela. Şunlar bitmemiş. Güzel. Geldim buraya. Şu skill'lerin güzelliğine bakar mısınız? Şu iki skill direktmen yavaşlatıyor arkadaşlar. Mob çekmek istiyorsanız bu iki skill'i sona alacağız.
Gold kasacağımız zaman özellikle bu iki skill ile çok fazla işimiz olmayacak. Aşağı alacağız çünkü atak lazım olacak bize. Ama bu şekilde slotta kasıyorsanız ve size fazla vuruyorsa canavarlar, ilk iki skill'i öne koyuyoruz ki yani şu skill'leri canavarları ilk bu şekilde yavaşlatmaları gömçürsünler arkadaşlar. Böyle bir staff geldi. Evet, 6 slot bir staff var. Şu an bakıyorum benimkinden iyi mi? 21 atak rating. Damage biraz yüksek. All element 7 veriyor. Evet, bunda all element ver, atak 10 veriyor. Benimki yine daha iyi. Yani hemen hemen aynı diyebilirim. 171, 141. Evet, bu tartışılır mesela. Baktığın zaman damage'i yüksek ama atak rate'i düşük. Biraz. All element 10 olmadığı için bence benim elimdeki daha güzel diyorum ve devam ediyorum. Bak mesela bu taşı da buraya koyuyorum arkadaşlar. Farklı taşlar bunlar. Resistance veriyor, biri potion. Yani taş falan element düştüğü zaman V'ye koymanızı öneririm. Nasıl olsa petin çantası. Seriden gömçüre gömçüre devam edeceğim. Bu slotun güzelliği bu. Yani hem aşağıda hem yukarıda slot olması. Girişte de güzel bir slot var. Şu slotu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın fazla damage vuruyor. Yani şakaya da gelmiyor. İyice takip etmeniz gerekiyor. Öyle her an yani sizi terse getirebilirler. Asylum Cave'i öneriyorum. Burada kasmanız çok çok mühim. Burada çok hızlı kasarsınız. Şu an ben 52 level, XP'm 60, 56 oldu, 57 oldu. Gidiyor bile o şekilde. Burayı boşalttıkça buraya geliyorum arkadaşlar. Burayı indireceğim. Yani karakterin ilk videodan itibaren izlerseniz çok ne kadar fazla fazla geliştiğini çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani of, Allah'tan o üçü öldü. İkisi öldü, yoksa bunlar bizi bayağı bir zorlardı. Baktınız canınız iniyor mesela. Canım indi. Kaçıyorum. Hop gelip yapıştırmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hallediverdik arkadaşlar. Evet, şuradan usul usul gene alalım. 3'ü 3 3 geliyor çünkü. Yavaşlata yavaşlata hop. 56 levellerde ya bunlar fazla vurmuyor ama arkadaki moblar çok fazla vuruyor arkadaşlar. Dikkat edin. Az önce burada bayağı bir 6-7 arkadaşımız şu odada kasıyordu. Buradan görebiliyordum onları. Evet, canım şöyle yenileyelim, canlarımızı arttıralım. Şunları da şöyle çekelim. Canını yediklerim. XP'm 80 olmak üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Şunu da çekelim şöyle. İyice içerileri mob artsın yani. Bizi zorlamasın iyice. 81 oldum. Bakalım level alacağım arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde farkındaysanız kasıyoruz ki daha event başlamadı. Event başladığında hem bu mobların spawn'ı çok çıkıyor. Yani ben buradayken sürekli mob tıklayarak kasabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden dolayı oyunu takip etmenizi öneririm. Yani bu hafta sonları falan yapılabiliyor. Sürekli yapılmıyor. Az önce saydığım Lighting, Potion ve Ice The Temple'de olan yerler her zaman yapılmıyor ama günde oyunda genel olarak slotlarda Exp eventi açılıyor. Mesela 9 gibi falan bir Exp eventi bugün gene açılacak arkadaşlar. O ayrı, bir de spawn fazla olarak Exp eventi arttıran şey ayrı. Ben şimdi o spawn fazla olana doğru yetişmeye çalışıyorum açıkçası. Ona yetişirsem güzel olacak. Çünkü Lighting Potion dediğim yerlerin mobların levelleri çok yüksek arkadaşlar. O yüzden hem karakteri güzel güzel itemleri bulmam gerekiyor. Hem de yükseltmem gerekiyor. Bunlar acımıyor vallahi. Hunchman'lar bayağı vuruyor. Şöyle bakalım düşen eden bir şey var mı? Yok. Mesela bak bu elementi de alabilirim. Koydum abi şuraya. Şöyle güzel bir mage chest düşmüş. Buna bakacağım. İşimize yarayabilir. Defans 11 yüksek. Skill block 6. Arada fazla fark yok. İdare edebilir. %6 change diyor. Damage'ini değiştiriyor. Max mana yüksek. Max HP yüksek. Arkadaşlar bunu takabiliriz. 60 levelde bunu kilitliyorum. Bu üzerimdekinden çok çok daha güzel bir chest. Bunu kilitledim ve 5'e attım. 60 level olduğunda bunu takacağım. Çok güzel bir chest düştü şu an. İşte bu şekilde bu şekilde ayırabilirsiniz. Şunlar mesela Blood Ring oyun verdi. Bunları taktığınız zaman daha tank bir şu an şey olacak. 50 level ödüllerinde verdi arkadaşlar. Çünkü niye? Stamina'nı artı 10 arttırıyor ikisi ve tüm skill'lerini artı 1 ekliyor. Ama ben şu an casting ihtiyacım olduğu için üzerimdeki ringleri, yani Paragon ringleri vuruyorum. Daha seri vurmak için arkadaşlar. Defanstan çok süpürme taktiği yapıyorum. Bakalım şöyle bir kafalık var. Yok, Alstats bizimki 21. Şöyle tek tek ara ara bakacağım. Bu arada arkadaşlar 53 level oldum ve XP'm 13 oldu. 14'e doğru gidiyor. Yani şu an bir level 15 X çoktan aldım. Hatta 88'de başladık. 1.5 level aldım bile arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde Asylum'da kasabilirsiniz. Yani buradan şu yukarı levellere, şu moblara kadar çıkabilirsiniz. Bayağı bir 60'a kadar gidecektir diye düşünüyorum. Şu an hem buradan hem aşağıda kasmaya çalışacağım. Ve bu şekilde burada bayağı bir 60'a kadar takılırım diye düşünüyorum arkadaşlar. 60'tan sonra gideceğim yerleri size göstereceğim. Skill'leri gene zıplatacağımız zaman 50 sonrası combo skill'lerini göstereceğim. Ama şu an bu skill'leri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu skill'ler bu levelde sizin karakterinizi görmüş olduğunuz gibi uçuruyor adeta. Yani baya baya uçuruyor. Yani bu arada ben bu skill'leri böyle oyunun 15 yıllık, 16 yıllık, 20 yıllık oyuncularından öğrenip sizlere gösteriyorum. Çünkü çok önemli onların bizler için deneyimleri. Aynı şekilde bu oyuncu arkadaşlarımız oyunun Discord'unda sizlere oyunu öğretmek için bekliyor oluyor arkadaşlar. Müsait oldukça sesli de anlatıyorlar. Mutlaka ama mutlaka bu arkadaşlarımızdan bilgi olarak faydalanmanızı öneririm kıymetli dostlarım. Bakalım bir tane event box'ımız var halen. Evet, burada birazcık mobların rate'ini ufak kısmış <laughs> olabilirler dünden bugüne. Kalp atan mob çok çok daha fazla çıkıyordu çünkü. Yani birazcık kısmalar da güzel çünkü bayağı fazla <laughs> çıkıyordu.
Bu sefer de çok fazla item oyuna girişi olacak arkadaşlar. O da dengeyi bozuyor. Evet, max mana 200. Resistance artı defans yok. Max mana 100. Bizimki halen güzel. Archer'a düşmüş. Kıymetli dostlarım, bu videodan bu kadar olsun. Ben şu an 53 XP'm 40 olmak üzere şeyden açacaktım. Videonun başında söylemiştim. Mount Chest 1500 cc. Bundan arkadaşlar diğer videoda deneyelim. Çünkü bu eşya çıktığı zaman 3 sınıf var. İnsan ırkı işte. Diğer ırklar olmak üzere 3 sınıf var. Bize çıkmazsa üzerine binip gelemiyoruz. O pet bize hız veriyor arkadaşlar. Daha farklı özellikleri de var. Üstüne binip hızlı bir şekilde, hani yürüme hızından daha hızlı bir şekilde bizlere speed veriyor. Bizdeki fellow pet gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dolayı o birazcık pahalı. Diğer videoda deneyelim artık. Bu videonun sonuna doğru olmasın. Diğer videonun başına doğru olsun arkadaşlar. Hem de heyecanlı olur. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de like atarsanız sevinirim. Bu arada oyundaki CC'leri euro ve dolar bandıyla, yani şu gold'u CC'ye çevirip euro ve dolar bandıyla satabiliyorsunuz. Gold'u direkt de satabiliyorsunuz. Bilginiz olsun kıymetli arkadaşlarım. XP'm 50 olmak üzere. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz kıymetli arkadaşlar. Haydi bakalım. Bay bay.